Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Bir şey yüksek Kalista aldık abi. Kalista tanı yapıyoruz bot lane'de. Platelo'da adamları trollüyoruz gibi oluyor ama. Bir vuralım abi. Öldü sanki ya. Oy, çok iyi abi. Adam bizi kesti oğlum. Adam bizi kesti oğlum. Cul aldık, okey. Pot alabiliyoruz mu? Pot da çıkarsa güzel. İyi, pot da çıktı. Ben vurmasa mıydım lan? Q'sunun hepsini bana attı minyonlar varken. Canım az diye galiba, bilmiyorum. Aha, istiyor. Kes oğlum onu. Geliyorum. Bunun flash'ı gitti. Bu flash attı. Okey, güzel. Biraz daha hızlı kesebilsek Taric'i iyi olurmuş. Bu Tarık kardeşimiz ekmek ya bizim için. Trundle R atarsa zaten daha iyi olur. X P yarım. iki level olsak iyi olur. Q açarız. Biraz X P alalım. Bu Minyon Wave çok sıkıntı ya. Güzel vur oğlum. Oy, deldik oğlum burayı. Bir anda deldik oğlum burayı. Istır oğlum. Istır Trundle. Istır oğlum. Istır oğlum. Kıtla. Kıt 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 kıt. Her şeyi aldık adamların. Güzel. Botumuz bitti. Şimdi rahat kayıtlarız. Güzel. Tarık zor tutanlar bizi ya. Dojlarız onu stunla. Açılan görüyoruz ya, ona göre pozisyonda dojlarız. Botu yenemiyor oğlum. Ne kadar güçlü lan Trundle support. Bu arada arkadaşlar böyle geliyor süper. Trundle support haberiniz olsun. Bu tarz geliyor. Hmm. Yine bir jungle mid. Takımda bizden başka fidlemeyen gördüm mü e, seviniyorum. Ama nedense bugün her attığımız maçta çok kötü adamlar geldi. Çok kötü yani, ilk maçtan son maça kadar oyunu bilen adam sayısı çok az yani. <laughs> Dediğim bak adam öldü. <laughs> Haydi bakalım maçta başlarlar. Millet diyor abi lig atlayamıyorum diyor. Harbi atlayamazsınız arkadaşlar. Okey. Buraya oynarız ya dümdüz.
Oynarız ya buraya. Herife ne deldim ya. Ne deldim herifi. Ne deldim herifi. Herifi delik deşik ettik arkadaşlar. Böyle de keseriz ya bence. Aha yüreğim herif. Lan oğlum milyon. Bana da blok attı taştan. Oy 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 oy. Deldik deldik. Adamlar iki kule arası kesiyoruz. Bu nasıl bir güçlü bir şey lan böyle? Çok güçlü. Herifler wave'e gelemedi. Bu neymiş ya böyle? Evi de alalım abi. Kuleyi de alalım. Oy, bu neymiş? Farmımız da çok iyi. Herifleri de parçaladık. Mahvettik lan. Hile hile kesin hile. Tık tık tık. Nice. Can çalma da aldık. Bot değil normal oynamaya gerek yok ki abi. <laughs> İçinden geçtim. Bot değil normal oynamaya gerek yok. Vallahi bak alacaksın böyle Singed Cut Shop ya. Trundle, Kalista. Bam bam gireceksin ama Taric burada güzel bizim için. Ekmek. Bir tane böyle bir ekmek lazım yani. Adam bir şey yapamaz yani. Şu an inanılmaz fedim zaten. Kalista'da bir şey, Kai'Sa'da da bir şey yok. dokuz yüz gold veriyoruz. Ölmeyelim ya. Buralar galiba. Neden bunlar? <laughs> Adamlar beyzek lan, farm kaçırmayalım. Ne vurdum herife lan. Altı olursam dayılarız.
O adam flash attı. Lan. <laughs> Herifin flash'ı varmış ya. Üf. Hmm, mid lane'e baksana abi. dört iki herif ya. <laughs> Hmm, midimiz yine tokatlanıyor arkadaşlar. Rakip jungle üç sıfır dört. Bizimki bir üç bir. yirmi dört farm top lane'imiz var. sıfır sıfır oynuyor. Full altı duramıyor herif. Farm al, farm, farm. Oğlum platlar ne kadar kötü. Burada öküz gibi farm var. Adam almıyor.
Durdurak bilmeyiz.
Ka kanka hesap satın aldın. Bu kadar kötü olamaz ya. Normal değil. Adam saldı ya dümdüz.
Canlarına
Hadi evine oğlum sen de. Öyle kafamızı ulti atmak da olmuyor bu işler. Haberin olsun yani. Hadi bakalım güzel.
ne kadar acı çeksen de yetmez.
Oyun bilmiyor ki. Dostlar harcamasa mıydık acaba ya?
Mızraklarımız hedefi on ikiden vurur.
Güzel.
Gözümüz ol.
Garip. Biz botu yok ettik.
Gel iyileştirilmeli.
Botu yok ettik oğlum. Bana nasıl oyun bilgimi sorguluyorsun sen ya? Bence bezleyelim ya. Parayı yiyelim.
Emin ol ki geri döneceğim. Vaktiyle aklımız vardı.
Para var ya. Para çok. Parayı bir yiyelim. Topa çıkalım ya. Riven bota geçiyor ya. Bence biz topa çıkalım abi. Riven bota geçsin. Hiç iyi değil durum. Hiç iyi değil. Fena fillemiş çocuk topta.
Boyu bir kanlı. Ta ki yer aklını ele geçirinceye kadar.
Riven sal oğlum top lane'e. Geç botta free farm yap.
Hazırlamak.
Kha'Zix yine ölmüş ya. Nasıl başarabiliyor bu çocuk ölmeyi sürekli lan? Garip bir durum. Adam mute attı kendine. Topa koştu. Yanlış yapıyor. Neyse farm alıyor.
Her yere ulaşabiliriz.
Gitmiyor ki bot herif.
Abi kuleyi tanklıyordunuz. Niye çıktınız? Ultim vardı. Ne var lan? Lan niye çıktın oğlum lan? Hadi ben bir işer oğlum. Kha'Zix bir işer artık oğlum ya. Hiçbir şey yaramaz mı bir oyuncu? Hadi ha sonunda. Kesecek Trundle'ı. Bir yardım edin oğlum şu adam hadi. Hadi Riven bir önünü gör artık. Bu neymiş ya? Geri bota ineceğiz galiba. Adamlar plate kazdı bayağı bir. Hmm, çıkmayalım top alan. Adamlar fena kazdı kuleyi. Trundle tanklasa ultim vardı lan, ne çıktı acaba?
Yaralar asla kapanmaz.
Bu herifler ne vurdu kuleye? Üf. Ben salağa niye bota geçmiyor acaba ya? Ben oğlum bota insan topa açsak keşke bir tane mi ya? Dert gibisiniz abi. Yardım da ettirmiyor herifler. Taşıyalım o da yok yani. yedi milyon kaldı. Bir de gidelim Yasuo'yu farmlayalım. Yasuo fena. Flash atıp aslında kaçardık ama tank... Ben orada E atsam ölüyordu Yasuo ya. Da kule vurunca öldük.
Bize ihtiyaçları
Akali toparlamış biraz. Adam toparlar ama biz şimdi oyuna katkı sağlıyoruz. Adamların bot lane'i A F K. Ben meyve alacağım. Yine öldür ben. Herif sıkamadan ölüyor sürekli. Hmm, buraya gidilebilir ama bence ben plate alayım ya.
Vur onları.
Abi bu neymiş ya bu? Bu neymiş ya? Flash mı attı arkamdan? Mahvetti herif bizi lan. Wukong'da tek item var, tek attı. Ama bot almış. Neyse hallederiz onu. Güzel alalım. Kılıç mı? Kılıç iki tane saldırı mı alsam? Neyse şunu alalım ya dümdüz. Bot gitti ya. Riven. Riven. Allah mute attı gerizekalı. Bota gitse farm yapsa çocuk çok iyi olacak. Sabır ya Rabbi. Bir sürü wave kaçıyor. Bomboş wave gidiyor botta. Kimse de almıyor. Ne Akali yürüyor ne ben yürüyorum. Ne adamsınız oğlum. Herif full plate kule aldı. Best Riven ever. Harbi best Riven ever ya. Ne diyeyim ki? Adamı yoruyorlar mental olarak herifler. De bu Wukong çok tehlikeli.
Hiçbir şey bizi yolumuzdan döndüremez.
Ben çok troll. Aşırı troll çocuk. Sabittir Wukong'a vursam keser mi acaba? Wukong bende mi? Değil.
Acı çek. Acımızı hisset, yaşadıklarımızı öğren.
Öf. Bu da flash attı. Hadi oğlum. Mısır Trundle. Güzel. Katliam attı. Güzel. Güzel kayıtladık lan bu arada herifleri. Tık tık. Al oğlum bütün farmları. Çok işe yarıyorsun. Al farmları. Bizim şey bitmedi. Bütün farmlara çünkü kardeşimiz skill spamliği. Top kuleye gidiyorum. Farm var orada, kuleye vuracağım. Trundle yarar o kuleye galiba ya. Mutelesem pingini. Okey. Burayı da alıp bezleyeceğiz. Wukong fena ya. Bu, bu full bende. Allah bok yedik. Allah belanı vermeye. Düşünmedim bunun ultisini, biliyor musunuz? My bad burası. Şimdi defans bir şey alalım. Kes baba onu. Kesemeyecek ki. Riven'e baksana, farma vuruyor Riven. Riven farma vuruyor abi. Buradan biri daha geliyor. Ölecek ya. Riven arkada farma falan vurmasa, dalsa o Yasuo ölürdü orada. Pantheon'la Wukong full beni kilitleyecek ya. Onlara ne yapacağız? Randuin alalım bence. Beni geriyorlar ya. Niye? Anlamıyorum. Niye herkes midde mesela abi? Niye side'a gitmiyor kimse? Beni yoruyorsunuz lan takım. Vallahi yoruyorsunuz abi. Bütün herkes çok kötü abi. Jungle'ına kadar yani. Ama Akali topluyor bedava sağdan soldan. Bir canlar. Az önceki Yasuo'yu falan bir can bıraktım. Ölmemiş galiba orada. Kes o Wukong'u.
Başladığımız işi
Wukong bizi yoruyor ya.
Geldi çaldı ya. Sen yani ne gıcık adamsın oğlum.
Sadık kalacağız.
Bu da geldi çaldı kilimiz usta. Abi kaçtı. Bir de öldü yani. İşe yaramıyor bir de. Hiç çalayım. Keserler oraya ya bence. Adamın bot lane yok. Okey, easy. Yok kaçtı. Oğlum ne vuruyorum lan? Oha! Deliyorum ha. Fena deliyorum. Yine taşıyoruz vallahi var ya. yirmi kilim varmış benim. Yuh. Aa bu Kong'u görmedik. Kalista kesik, o da ölsün. Güzel. Topla bedavadan da sen öleceksin ya bu Kong'u. İyi kaçtı. Trundle kaçabilecek mi ondan? Onda kaçar da bu Kong şeyin umurunda değil Kha'Zix'in yani. Kha'Zix'in umurunda olan tek şey farmı vurmak oradaki. Aa, red buff var. Ne yapalım? Bunu alalım. Ya da ellemeyelim. Ellemeyelim. Red buff var mı? Red buff. Çalmışlar. Harbi Kha'Zix'te hala üç yük var. Dakika yirmi olmuş. Oyna oğlum Kha'Zix. Kaçan hesaba? Kaç lira verdi acaba hesaba? Oynayışa baksana. Kendi ormanı var. Full girmiyor. Garip. Çok garip. Aşırı aşırı garip. Bilerek mi yapıyor? Hesap mı almış? Anlamadım.
İşte intikam. Durdurak bilmiyor.
Ah be. Biraz fazla vurdular bana da keserler bence orayı. Aa, ölmedi mi orası? Akali oyna oğlum buraya. Aa, Akali saldı ya suyu. E ben de saldı. Oynasanıza.
Hadi oğlum, bedava hepsi Trundle tek kesiyor. Akali hadi oğlum. Şaka mısınız? Tamam, ölümsüzlük bitecek şimdi. Vur Akali'ye. Tamam. Adamlar full bize koşuyor ya. Biraz daha hızlı koşmamız lazım galiba. İkisi de bize ulti atıyor. Bu Ignite'i bize atıyor. Flash attım ama yedik ya. Ne var kötü acaba? Millete söyleyeyim. Bir ejder baron almamız lazım bizim. Barona koşmamız lazım. Barona gidiyorum ben ama bu çalamazlar. M var. Alırız. Çok rahat. Adamların base zaten düşmüş. Gel babacığım. İkimiz alırız bunu. Akali de gelebilir. Hop ben oğlum. Bak ben varmadan başladı. Bunun bir engeli var ama hayırlısı ya. Bana tanklatıyor şimdi. Biraz geç başlasa tanklamam gerek kalmayacak. Az vuracağım bunu tankladığım için. Onun iki K'da alırım bence ya. bin beş yüzde aldık. Şu red'i istiyorum varsa eğer. Varmış. Vur oğlum her şeye. Al oğlum.
Hatırlamak çok zor.
Ne yapıyor lan manyak? Hareketlere bak. Okey. Ghost'um var. Oynarım bu sefer. Otoya saldım kesin çocuğu.
Her yere ulaşabilir. Hakkın olanı al.
Bunu da yakalar mıyız? Ghost'la herif. Okey. Pantheon'a kayıtlar mıyız ya? W atınca ölüyoruz ama. Okey. Bir şey Ignite mi attı herif? Okey. Güzel. Kalista'mız neymiş ya bizim böyle? üçte üç attık. Penta atamadık abi. G G. dokuz x K. Ez yazıyor bir de. Allah'ım vuracağım suratına tokata ha çocuğun. Wukong ne güzel oynadı öyle. Var bir şey diyeyim, rakip takım hak etti ya yine valla. Bizim takım hiç hak etmedi ama yapacak bir şey yok. Riven kendine multi atıyor, trollüyor, mide koşuyor. Botta wave var gitmiyor, topu salmıyor öyle. Değişikler. Plat adamlar var ya, platlı, yani platlar böyle bronza koysanız sırıtmazlar ya. Aha ban yemiş herif oradan biri. Bunların hepsi zaten bana hak ediyor. Bir daha ban yemiş. Güzel. Şeyi anlatmışız abi. kırk bin vurmuşuz. Baksanıza dokuz bin, beş bin, on bir bin tiplere bak. Allah için topluyorsun. yirmi beş iki toplamı.
Şaka gibiler. Ama adamlar on sekiz on altı on altı vurmuş. Yani adamlar hak etti rakip takım da ben geldim. Yani bot lane'i yok ettik maalesef. Andaki rakip takım çok iyi oynadılar. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Ben unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.